Süleyman Demirel Üniversitesi spor hekimliği alanında sadece bölgeye değil, ülke genelinde sporculara ve kulüplere hizmet veriyor. Sporcuların sakatlanma durumlarında tedavi imkanı sunan klinik, onların müsabakalara en iyi şekilde hazırlanmaları noktasında da altyapısını güçlendirmeye devam ediyor. Türkiye'de bu alanda eğitim veren 8 yetkili kuruluştan biri olan Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma Hastanesi Spor Hekimliği dalına yeni bir egzersiz cihazı kazandırıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Spor Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Sabriye Ercan, spor hekimliği dalının Isparta için büyük bir şans olduğunu belirterek bu alanda eğitim veren yetkili kuruluşlardan birinin Isparta olduğunu söyledi.
Spor hekimliği anabilim dalı esasında Isparta için çok büyük bir şans. Çünkü 8 tane eğitim verebilen ülkemizde yetkili kurum var. Bunun bir tanesi de Isparta'da. Dolayısıyla esasında nüfus başına spor hekimi uzmanı sayısının en fazla olduğu il Isparta. Bu bağlamda biz de sporcularımıza hizmete devam ediyoruz.
Bölüme kazandırdıkları yeni egzersiz cihazı sayesinde sporcuların performans değerlendirmelerini kolaylıkla yapabildiklerini ifade eden Doçent Doktor Ercan, altyapı olarak güçlü bir kliniğe sahip olduklarını anlattı.
Yeni cihazlarımızdan bir tanesi geçen sene ünitemize kazandırılan cihazlarımızdan bir tanesi kardiyopulmoner egzersiz cihazı. Biz bu cihazla beraber sporcularımızın performans değerlendirilmesi, sezon öncesi, sezon arası sonrasındaki takipleri, kişiye özel antrenman planlamalarının yapılması ya da kalp ya da solunum sistemi problemi olan hastalarla ilgili olarak ölçümlerin yapılması amacıyla kullanılabilecek bir cihaz ve biz de bunu sporcularımıza kullanıyoruz. Aynı zamanda izokinetik kas kuvvet cihazımız, ultrasonumuz, farklı test sistemlerimiz, aerobik, anaerobik kapasite ölçüm cihazlarımız vesaire olduğu için altyapı bağlamında çok güçlü bir kliniğimiz var. Aynı zamanda bildiğiniz gibi geçen sene içerisinde, bu sene içerisinde üniversitemiz Sporcu Dostu Kampüsü ilan edildi. Spor Dostu Kampüsü olmamız sebebiyle de biz de çeşitli toplumsal katkı projelerine katkı sağlıyoruz spor hekimliği olarak. Bu sene içerisinde de özellikle milli sporcularımızın performans testlerine yardımcı olmak amacıyla bir projemiz var. Eğer bu bağlamda da destek almak isteyen sporcularımız varsa polikliniğimize herkesi bekleriz. Türkiye geneli ama özellikle Isparta'da yaşayıp ilimizin sporcularına hizmet sağlayan bir klinik olarak biz Ispartalı sporcularımızı, Ispartalı milli sporcularımızı özellikle davet ediyoruz. Akdeniz bölgesinde eğitim veren tek kliniğiz şu anda.
Farklı Antalya'da ya da işte Mersin'de spor hekimliği uzmanlığı olsa da altyapı bağlamında en kuvvetli yerlerden bir tanesiyiz. Dolayısıyla farklı federasyonlara destek sağlayabiliyoruz, kulüplere destek sağlayabiliyoruz. İl dışından da gelecek sporcularımıza açığız.
Ercan, Süleyman Demirel Üniversitesi'nin sporcu dostu kampüsü ilan edilmesi sebebiyle toplumsal katkı projelerinde yer aldığını dile getirdi. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Spor Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Sabriye Ercan, yeni cihaz sayesinde sporcuların antrenman planlamalarını artırmaya yönelik raporlama imkanı tanıdığını da vurguladı.
Aerobik kapasite dediğimiz oksijen kullanma kapasitesini değerlendirdiğimiz bir cihaz. Öncelikli olarak kişinin normal durumunu tespit edip sonrasındaki o normal dediğimiz eşiği biz olabildiğince performansını arttıracak şekilde antrenman planlarına yön verecek şekilde bir raporlama yapıyoruz. Ve antrenörü de buna bağlı olarak sporcuya özel antrenman planlamaları sağlayabiliyor. Süreç içerisinde takiplerini gerçekleştirdiğimizde o normal dediğimiz eşik daha yüksek kapasiteye çıkmış oluyor ve sporcu esasında kendi kapasitesinin en yüksek seviyelerine ulaşabilmiş oluyor. Bu bağlamda da başarısına katkı sağlamış oluyoruz.